Harika, verimli bir şey yakaladım size. Burada küçük bir tane eleman yakaladım. Yakalandım. Aşkım. <laughs> Yakalandım. Göbek çocuk. Abi kulakları yok, çok komik. Şunun kulağına bakar mısınız? Bu ne lan? <laughs> Bu kadar. Oh. Küçük çocuk. Az önce yakalayamadım. Şimdi yakaladık. Baykuşlar da ikinci ayını kutlamış efendim. Çok çok teşekkür ediyorum.